Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün tek komutta nasıl Discord sunucusu kurulur, Discord sunucusu güzelleştirme, Discord sunucusu rol verme, rol kurma gibi şeyler göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar tek komutla nasıl Discord sunucusu kurulur onu göstereceğim. Arkadaşlar botumuzun ismi Rossay. Ben size açıklama linkinde vereceğim. Bir sunucu seçelim diyor. Ben deneme diye sunucu açmıştım. Devam ete basıyorum. Yetkilendir. Bunu onaylıyoruz. Şimdi geldi arkadaşlar. Discord'uma giriyorum. Discord'a. Deneme. Arkadaşlar Şarpen gel. Rossay geldi. Evet. Şimdi bir dakika. S yapıyoruz. Yardım. Ve buradan geldi. Bakın burada sunucu kur. Bot harika bir sunucu kurar yazıyor. S yapıyoruz. Ünlem. Sunucu kur diyoruz. Buna evet'e basıyoruz arkadaşlar. Şimdi kendisi yapacak. Evet arkadaşlar, şu an kendisi kuruyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Evet, hepsini kurdu arkadaşlar. Sizde tabi emojili olabilir, renkli olabilir. Benimki Windows 7 olduğu için renkli gözükmüyor pek. Böyle gözüküyor. Ama sizinkini bilemeyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi mee6 botunu aktif edeceğiz. Arkadaşlar Discord bot yazıyoruz. Discord bot liste geliyoruz. Evet. Ben size bunun da linkini veririm altta. mee6 V Discord'a ekle. Mi6'yı kur. Evet, denemeye. Yetkilendir diyorum. Ben bir insanım, evet. Yüklensin. Evet, buraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar yol karşılama var. Bir kullanıcıya özel mesaj ver. Yeni kullanıcı rol ver. Yeni kullanıcı rol verelim gelene. Gelen kişiye dimdirek ne verelim? Mesela üye verelim. Üye verelim ve sunucudan bunu kaydedelim. Özel mesaj gönder. Ayrılan üyelere dur bir de. Ve arkadaşlar bir kullanıcıya sunucuya katılımda mesaj gönder var. Buna basıyoruz. Bizim sunucumuza geliyor. Ne yapalım? Giriş çıkış. Bir dakika.
Giriş çıkış. Siz istediğiniz yazabilirsiniz arkadaşlar. User ile server'ı silmeyin. User çünkü kullanıcı ismi. Server'da sunucunuzun ismi. Ben yazdım ki hoş geldin. Bir dakika. O sunucumuza hoş geldin yaptım. Bunu da kaydettim. Evet. Şimdi girişlerde geldiğimizde sunucunuza gelen kişi gözükecek. Bir de sunucudan ayrılan üyelere mesaj gönder var. Lütfen bir kanal seçiniz. Giriş çıkış yapıyoruz bunda. Bir dakika seçmedi. Şunu ilk başta kaydedelim. Bir kanal seçiniz diyor. Giriş çıkış. Buraya da görüşmek üzere yazalım. Evet. Bir dakika. Tekrar seçelim şunu. Görüşmek üzere tekrar yazalım. Evet. Arkadaşlar siz kaydedin. Şu an altta kaydetme gelmesi lazım ama gelmedi. Geriye gelelim. Bir de arkadaşlar seviye atlayınca. Seviye mevcut kanal diyelim. Bunu seviye mesela sizin sunucudan insanlar ne kadar fazla mesaj yazıyorsa o kadar fazla seviye atlıyor. Gelişiyor. Ben yazdım ki o kardeşim benim seviye atlamış. Buraya da ben şunu şöyle yap, bir dakika. Şunu şöyle yapıyorum ve leveli gözüksün diye. Kaydettim arkadaşlar. Şimdi kayıt chat'e gelelim geri. Discord bot. Arkadaşlar şimdi nasıl rol verilir? Sunucu ayarlarına geliyoruz. Rollere geliyoruz. Arkadaşlar burada çok, çok rol var. Tabii bunu bot oluşturdu. Siz nasıl rol oluşturabilirsiniz? Hemen size bunu göstereceğim. Rollere basıyorsunuz. Yeni rol geliyor. Buradan mesela ne diyelim? Kafa team diyelim. Bizim takım. Kafa takımı. Bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz buradan arkadaşlar. Böyle ben mesela parlamasını istiyorum. Şöyle parlasın. Sonra rol olan üyelerden çevrim içi üyelerden ayrı gösteriyorsunuz arkadaşlarınız çevrim içi olduklarında. Yönetici verebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz şeyleri verebilirsiniz. O size kalmış. Değişiklikleri kaydete basıyorum. Kaydolsun.
Evet arkadaşlar, bu kaydolunca tamam. Kaydoldu. Şimdi nasıl rol verilir? Buradan artıya basıyoruz ve istediğiniz rolü seçebiliyorsunuz. Buradan mesela arkadaşlar bunlara bot ayarlamış. Mesela en fazla PUBG oynayan arkadaşlarınız varsa bunu PUBG yapabilirsiniz. League of Legends yapabilirsiniz. PUBG yani Zula yapabilirsiniz. İstediğiniz yapabilirsiniz. Ben şu an kendime üye veriyorum. Bir dakika. Bir de kafa team. Kafa team veriyorum. Ve bakın botlardan ayrıldım. Botlara da yapabilirsiniz bunu. Bir dakika. Rolü gelmedi. Bir dakika. Bu böyle. Şuradan botlar yapalım. Arkadaşlar bunları isterseniz ayırabilirsiniz, isterseniz ayırmayın. O size kalmış. Buradan ses kanallarımız oluştu artık. Kurucu, yönetim, bilgilendirme, genel ve kayıt alanı. Kayıt alanını arkadaşlar siz de Mi 6'dan yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler.